Savunma ekibinde Eternal Fire'de ise üç tane Ghost, iki tane Klasik var ve şimdi B'ye doğru bir hareketlilik sezebiliyoruz.
Hadi bakalım. Ve öne kontak yürüdü iki oyuncumuz.
Hücum sanki B'ye yapılacak. Kushner yakında.
Dikkat edelim yakına.
Anima stun'ı atacaktır. Bu arada atmadan daha comeback düşürdü Kushner'ı ve Anima'nın stun'ı burada rakibi sadece geri itmiş oldu.
Gördü. Uf, comeback. Güzel entry başlandı.
İlk kill'in verilmesiyle beraber şimdi bir başka aksiyonda cyderx.
Cydex.
İki tane kill aldı bir anda. İki tane mermi iki headshot sanki ve Loita'nın takası var.
Ekstrasını yaptı. üç ve üç oldu.
Hızlı başladık. Ve A'ya doğru bir geçiş görebiliyoruz. Plant alınacak. Hala B önünde bir isim görebiliyoruz.
Her hafta aynı maçı oynuyoruz diyen var.
Plant'ı almadılar.
Yalnız geri dönüyoruz. Aman.
Yalnız B tarafında iyi bir hasar izden tamamlayabildi mi? Tamamladı ama
Oo, kill'i alması
Güzel.
bunun akabinde lar nokta B'de desteğe geldi ve şimdi iki oyuncunun yeri belli.
önemli.
Oğlum A mı gidiyoruz?
Anima bakalım hızlı bir hamle yapacak mı?
B'ye mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ee, yerini belli etti ve şimdilik bekliyor. C'ye gitmeyecekler. B'de plant alacaklar.
Tamam.
Oo, yalnız anima biraz darlamasına rağmen Plant'ten vazgeçmedi orada Loita.
Yalnız Brave'e bakmıyoruz şu an sanırım.
Şimdi iki oyuncu da C-Link tarafına doğru hamle yapmak istiyor. Paranoya var, Flash var, lar nokta yine bir stun var. İçeri girildiğinin farkında olacaklar.
Oo, iki smoker.
Yalnız üzerlerine gelen smoke onları çok darlayabilir. Loita hemen hamle yapmak istedi.
Güzel stun.
İki oyuncu da kör olur yalnız bu flash'a.
Güzel paranoya.
Yakına girmek istiyor şu an loita ve lar nokta kill'iyle birlikte iki ve birde avantaj B B L PCF'te ve harika bir takas geliyor Loita'dan.
Beraber.
İlk round B B L PCF'te.
Bu bir. Pistol.
O flash'a
Şu an cyderx yalnız drone'la bütün A'yı clearladı.
One Way tazeleniyor. C tarafındaki aksiyon çok kritik.
Aman.
Kaçmaya çalışacaklar.
Güzel. Baya güzel.
Üstlerine doğru paranoya geldi.
Baya güzel.
Side'a doğru çıkabildiler ve gelen stun harika.
Ne oluyor? Loita entry.
Yine de Loita Izzy'yi vurmuş. İçeri girme kararı var mı diye bakıyorum.
Şu an kaos var. Hiçbir şey anlamıyorum. Comeback de vurdu.
Kapı açıldığı için o aralıkta comeback Kushner'ı yakaladı.
Öldü Brave. Çok...
Brave'in başı dertte. loita onu Guardian'la yakalıyor ve bu facia Eternal Fire için
Beyler.
gerçekten bir facia.
B B L PCF'ten acayip reaksiyonlar ve beş ve ikide Cydrex'le Anima için şans yok gibi.
Beyler. Yani çok iyi bir bonusumuz yoktu şu an.
Yani mümkün gözükmüyor açıkçası.
beş ve iki kimse düşmedi bile.
Site'ı tamamen kaybettiler.
Sevlemeyi deneyebilirler.
Ee, rakibe silahları da vermiş oldular.
Burada bir T ultisi.
Çok fark etmez yani. Şu an Kushner'da var.
Cydex hazır.
Evet,
Anima'nın da Orba bir
Ve
burada L'yi kilitledi.
ultisi gelecek. Bizim tarafta Neon ultimiz var, Omen ultimiz var, Breach ultimiz var.
hızlı oynuyorlar. Ee, koşarak geldi buraya kadar comeback bu arada Loita'nın ultisinden sonra izzy dikkat çekecek buraya
Hatta o çok hızlı bir C hücumu yapıyoruz. Çok güzel ulti. Burada
Eyvah
belki ama
izzy yürütmek zorunda.
eyvah.
loita çıkıp izzy'yi kaçmaya çalışırken yakalıyor.
ultiden kaçmaya çalışırken burada Loita onu yakaladı ve <laughs> cesedi sarsıldı. Şimdi de Brave site'ın içinde bir deneme
Yine entry ile başladık. loita bayağı iyi başladı. Brave ona çıkacak mı acaba?
Aa,
Drone.
yapmak isteyecek mi emin değilim.
teklendi yalnız Brave.
Oo, işaretledi. Smoke işaretledi.
Aa, T P
Çıkamadı.
T P atamadı ama
kötü ama bu
Kuti
Kuti
bait oldu.
yardımda.
onu kurtarıyor.
Ve Kuti operatörle comeback'i yakalıyor. Bir bomba plant alabilecek mi Ross?
Bomba da
Aldı.
Problem yok yani, daha fazla hasar almayacak yalnız Flash'la birlikte öne çıkmak istedi loita burada.
çok az hasar verdi. Güzel. Aman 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 anima Loita'yı vurdu.
Ultiler geliyor şimdi side'ın içerisine doğru.
Şimdi bir ulti attılar.
Rose bakalım ultide mi kalacak? Hala site'de yalnız.
Helal lar nokta.
Site'de beklemeyebilirler onu ama patlatma
Aa.
Rose patlamaya gitti. iki ve üç.
sonrasında Rose'u öldürdü.
lar nokta bir tane daha vurdu.
Larok'tan geliyor killer.
crewen de vurdu. bir ve iki.
Kraven de Anima'yı düşürdü ve bir anda Kushner tek başına.
Operatör sonuncu. Yerden silah almak zorunda Kuti.
Eternal Fire ne yaparsa yapsın bir şekilde B B L Pacific round'u çeviriyor.
Beraber oynayalım.
bir ve ikide yerden Vandal aldı eline ama Kraven'den gelen bir kill daha ve yani
Kontak kontak. Ve gerek bile yok. crewen <laughs> beş sıfır. Evet, comeback operatörü upgrade'ledi artık kendine.
Olmak üzereydi o ulti. Yoksa Loita'yı vurabilirdi ve şu an comeback e, ileriye çıkıyor
Yine burada tuzak var.
yine aynı setup.
kamera.
Gördü, çıktı.
Bir oyuncuyu gördü.
Kuti burada vurdu ve ölmedi kendisi.
Kushner'dan headshot var ama teklendi, dikkatli olması lazım.
Bir can kaldı.
Ee, yine de bu dikkati göstermeyi denemek istedi fakat sonuç yok.
Raze ultisi var. Dikkatli olmamız lazım. Orada kalabalık olduğunu anladık.
Ve şimdi lar nokta ip, e, özür diliyorum. E, tuzak kırıldı. Kushner site arkasında ultisi de var.
Ulti basmaz herhalde.
Bunu açmayı tercih etmedi ama arkadaşlar iki tane kill aldılar.
Ne oldu?
Şimdi belki açabilir.
Oo.
Açacak gibi duruyor.
Açtı ultiyi.
Bunu açtı ve kullandı ama vuramadı rakibini.
Aa, nasıl yani?
İlginç.
Kraven ultiyi dodge'ladı.
Kraven'in canı da otuz iki. Ve bu noktada artık hala bir şans var.
Oo, movement'a bak. lar nokta Kraven iki ve üç.
Aa, Larok'a bakıyor round.
lar nokta e, yerler açığa çıktı.
Kraven'ın bir canı var.
Rakibini bekleyecek. Bakalım bu roundu da kurtarabilir mi? B B L PCIFIC her şeye karşı, her
Olur mu olur.
T P oldu.
T P attı.
şeye rağmen ve T P'den sonra Kraven'le birlikte bu killleri de aldılar.
Bakmadılar buraya. Kraven bir tane, lar nokta bir tane. bir ve iki.
Ve bire iki pozisyonda Anima artık kurtarıcı olmak zorunda.
Bu round'u da kurtarıyoruz. iki ve beş.
Headshot angle.
Anima, animal moda
Oy.
Anima.
girer mi?
Kraven'i görmedi.
Kraven otuz can.
otuz bir can, otuz iki can. Bakalım otuz bir mi daha büyük, otuz iki mi?
otuz bir mi tabii ki otuz iki mi nasıl yani? <laughs>
Şu an birebir clutch anı ve Anima bilmiyor Kraven ama Kraven Anima'nın farkında.
O atmadığını bilmiyor.
Ama inmiş olabileceğinden şüpheleniyor artık.
Evet.
Bu bilgi yok Kraven'de de ağaca geçmeyi tercih etti.
B'ye girdi.
Kraven görecek birazdan daha avantajlı kesinlikle bir de üstüne.
Hadi oğlum. Ve Kraven! Kraven ne oynadı bu round'u?
Headshot attı ve bir drone'la cyderx karşılık verecek. Harabe yakınında kimseyi görmedi.
Şimdi çekmişler mi?
Füzeleri hazırlıyor. Yalnız e, kaçıyor herkes.
Half çekmişler. Ay, bayağı agresif oluyorlar. Mola sonrası plan değişikliği var.
Ve comeback öndeydi. Flash'tan etkilendi. Kendi stun'ını kullandı.
Stun çok iyi gitmedi. Onların stun'ı çok iyi geldi.
Karşıdan da gelecek. Burada etkilendiler yeteneklerden bakan lar nokta, özür diliyorum.
lar nokta koruyor Brave. Vurdu.
İlk almayı başardı.
lar nokta koru. lar nokta öldü. Helal helal comeback.
Kushner comeback üzerine geliyor belki herkes ama
Toparladı ve kayaraktan
Vay vay vay.
bütün dünyaya karşı comeback yine hazır.
Rose'da kaldı kill.
Ve bütün bu baskının da üstesinden gelmiş oldular.
Easy'nin yerinde biliyoruz. Aslında molada güzel bir farklılık konuşmuşlar.
Easy iki kill çıkarabilir mi pozisyonda?
Hala bitmiş değil. Dikkat.
Maça geçiyoruz. Comeback.
Aa, Ostan iyi tuttu.
Oh, çok iyi stun animadan.
Comeback yavaş yavaş
Ama
İlla gideceğim diyor.
site'a geldi ve kaya kaya
comeback
İlla
vurdu
kilitleniyor.
gideceğim diyor.
Anima'yı.
Comeback şu an kapıyı açtı. Üzerine pushluyor.
Comeback şu anda
Loita bu arada Kuti'yi yakalamış.
Kapıyı da cozurdattı.
Orada bir oyuncu daha var.
haritada inanılmaz bir rotasyon sağlıyor
Oo.
Cyrex Guardian'la yalnız.
belki ama cyderx önünde bir duvar olduğunu durdurdu.
Yani ultisi vurdu.
Artık ağaçtan gelecek oyuncuları da karşılaması lazım stunlardan ama Loita lar nokta sarsa atacak kapıyı açtıktan sonra rahat geldiler site'a bu anda ve Kushner ilk rakibini
Ama artık yapabileceği bir şey yok orada. Bir tane daha vurmasın. Loita. Burada oynuyoruz. Burası oyun. Yalnız trap'li biri
Aha.
düşürüyor. Easy'den gelen bir kill var.
olması lazım da kimse yoktu. Oo, Spike de düştü ve helal Rose.
Site'da ilk kill'leri alabilmesi Eternal Fire'ın roundu kazanmaya yaklaştığını
Ne diyorsun ya?
beş ve üç toparlar mıyız?
gösteriyor belki ama e,
Ultiyle
Yalnız ultimiz var. Bir dakika, evet ultiyi de
Rose enteresan bir
alacak Loita.
alacağız.
şekilde kapıdan girdi ve e, skor buldu.
Düşünmediler şu an. Düşünmedikleri için.
Şimdi Loita Spike'ı alabiliyor. Ve B'ye gitmek istiyorlar.
Bomboş her yer.
B kontrolü onlardaydı.
Hadi dört ve üç bunu da alın çocuklar.
Bu Omen ultisi bir nimet oldu.
Yani beş ve üç almış olacağız da.
B B L Pacific.
Evet, yani bu arada cyderx ya da Anima killer aldıklarında ultiler gelecek. Kraven peek almak istedi ve takımını daha kötü bir duruma soktu olduğundan.
Çok yakındı.
T P ile bu arada C-Link'e doğru çıkan bir Loita var yine.
Ulti var Anima'da.
Abi çok zor pozisyonlar.
Rose ilk kontağı almak istiyor şu an için. Oyuncuların yeri tam olarak tespit edilemedi ama Rose ilk kontağı şu an için ok tutuyor. Hemen Loita'dan bir cevap var.
Helal Loita.
Ee, bir oyuncunun da bu arada yeri belli ve Heaven'a da peek aldı.
Loita. Loita.
Loita ne yapıyorsun?
Oo, bir iki! Loita!
Bir can.
Çıldırdı yine. bir ve birde şimdi Easy.
T P'si var.
Operatörle birlikte geldi buraya ama Loita!
Loita dört kill. Bu roundu bile kazanıyoruz. on bir sıfır.
İnanılmaz bir iş daha yaptı. Yine bir clutch.
Oo, artık yani
Ya bu şey gibi belki
Yani şov.
şova döküldü.
Hollywood aksiyon filmi.
yirmi dört canı kaldı Rose'un round'un hemen başında. Brave kontakta birebir takas mı?
Aa, Brave iki vurdu.
Hayır. Burada iki tane kili var Bulldog'la birlikte.
Ya burada da beş ve üç alırsak artık.
İyi bir başlangıç yine Eternal Fire'dan. Yalnız bu sefer Kushner ultiyi çıkaramadı
Aa!
Oo, tilt push mu?
elinden.
Tilt push mu?
Comeback'ten harika bir operatör ve A'da da Rose Cyderx'i düşürmüş.
Rose da bir canlı Cydrex'i vurdu. Buraya bakıyor muyuz?
Şimdi C'den kitlemeye çalışıyor Izzy.
Oo, lar nokta.
Aa!
lar0k vurdu. Yani ne yapabilirsin ki?
Aa, kaçtı mı?
Rose kaçtı.
Yani ne yapabilirsin?
Tavşan gibi, tavşan gibi kaçıyoruz.
Oho!
Oo, ne oluyor?
Yani şu roundu birine izlet.
Seke seke.
Yoldan geçen birine izlet. Ne bu der?
beş ve üç yine.
Hollywood filmin bütün oyuncuları neredeyse buraya getirdi B B L PCIFIC.
Eyvah Kuti.
Ve bir iki daha aldılar.
Gördük, vurduk.
Ardından yalnız Anima ile Kushner'ı
Oo, güzel takaslar.
iki kill, eyvah.
iyi açtılar bunlar Kushner'ı.
Evet.
Bir daha döndü fakat
Kraven, Kraven bir tane daha vurdu.
Kraven.
Kraven geldi ve olaylara...
<laughs> bir ve iki. Spike bizde.
Uzak açı haricinde iki tane açı var.
Beyler, beyler, beyler.
Aa.
İlginç.
Kimse buraya bakmıyor.
Ama biraz süre geçince dönerler herhalde ya.
Beyler, oğlum uyanın, biriniz uyansın.
Evet, dönecekler, dönecekler.
Ee, evet dönecekler.
Döndü, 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 döndü.
Dönecekler ama şimdi Kraven iki ve üçten sonra üç kill'i de alarak on üç sıfırla birlikte.
Ve on üç sıfır. <laughs> Finalin ilk haritası.
Bir hayli zor olsa gerek e, savunma ekibin için.
İkinci haritayız chat. Onların haritası. beş ve dört sayda aldılar.
Ve şu an plant alınıyor.
Çok güldüm ya.
Comeback dash'ini hala kullanmış durumda değil.
Sağ olsun Nurcan. Vallahi çok güldüm.
lar0k'un da e, bombası duruyor ve Kraven izzy yakaladı.
Oo.
İyi bir paranoya geldi yalnız.
Yalnız C T tarafına baskı Brave'den geldi. Şimdi loita hiç beklemiyor şu an için ama şimdi bakacak ve lar0k da eş zamanlı olarak Şerif'le birlikte Anima'yı düşürünce iki oyuncunun da side etrafında olduğunu anlayacaklar.
Oo, yine de vurdu. lar0k da vurdu. Ne oluyor? Oğlum biz avantajsız olduğumuz roundları niye böyle kazanıyoruz? Kazanıyor muyuz?
Mami'nin altında kaldı Kushner. Hamle yapamıyor.
Aa.
Cydrex'ten gelen bir headshot var. Birebir takas üç ve bir ve loita kaldığı yerden devam ediyor.
Loita!
üç kill sığdırdı bu round'un içerisinde.
on dört sıfır. Yine geriden kazandık roundu.
Brave belki de C T.
Loita bir tane T P'sini kullanıp yukarı çıktı ve üzerine gelecekler. Görüyor Kushner'ı, diğer
Helal.
Oo, yalnız
oyuncunun da farkında az çok.
Aa, ölmedi.
Ve
Evet.
bu smoke çok işine yarıyor Loita'nın.
Aa.
denemelerinde tabii çok mermi harcadı.
Oo.
Üf!
Anima'dan iyi bir kill Brave. Site'deki oyuncuyu vurmuş.
Ne diyorsun?
Yapma.
Silahları alacaklar ve Brave smoke'taki gap'i arka kullandı.
Yapma.
lar0k çıkar mı? Stunlar etkileniyor. Oo, stunlı haldeyken müthiş headshot.
Oo!
İyi bomba yalnız. Ama çok dip gitti.
Oo, değil değil.
Çok dip gitti.
Easy arka geliyor.
Çok dip dediğin gibi.
Ve lar0k şimdi Anima'yı yakalamaya çalışırken diğer oyuncu üstünden gelmek üzere. Ve bunu okuyor lar0k az çok.
Abi.
Ses mi duydu acaba? Görmedi izi sanıyorum henüz.
Görmedi görmedi ama silahın ucunu gör, görür mü?
Ve, ve şimdi görmesi lazım. Gördü. Vuramadı yalnız. Aa, vurmuş, evet, tek var.
Tek var, tek var şimdi.
Ve izinin üzerine dolanacak lar0k. İki oyuncu da aynı açıda onu bekliyorlar. Izzy cross'u değiştirdi yalnız.
Oo!
Şimdi lar0k bir can ve bu clutch almayı başardı.
Bir can, bir can. Oo!
Yok artık.
Neler neler izliyoruz.
Yani acayip bir iş. Ya Eternal Fire'ın burada yapabileceği pek bir şey yok.
on yedi sıfır.
Ee, lar0k yoktan var ediyor round'u.
Nasıl bir bir ve üç bu? İmkansız olması lazım oğlum bu round'un.
Izzy vurabilirdi. Göremedi Izzy'yi ve şimdi B Heaven'da pick var.
Entry.
Comeback enter aldı. Eternal Fire için hedef round diyebiliriz. Buna yalnız iki vurabilir mi lar0k?
Oh. lar0k iyi döndü.
Geldi, engel oldu Izzy'ye.
Yani
Sadece bir kill alabildi ki.
lar0k iyi döndü.
Yani lar0k biraz erken sıksa, ultiyi çıkarsa belki bu, bu bile gelmeyecekti.
tabii. Ya Izzy hep böyle daha dip tarafta bildikleri için direkt oraya prefire gibi gitmek istedi e, Ross.
Evet.
Burada verilen bir kill var ama entry geldiği için mid tarafında şu an dört ve üçte avantaj yine B B L PCIFIC'te ve hala iki oyuncuyla tutulurken Kushner direkt stun istemişti, öne doğru çıkmak istiyor ve açılan kafese rağmen Kraven'in üzerinden kill alması, aynı zamanda Loita'yı da bir headshot atmasıyla avantaj kendilerinde.
Full H D görüldü Omen. Aa, yalnız Kuti gördü. Kuti gördü, Kraven bunu bilmiyor. Trap. Yemedi trap. Eyvah eyvah. Tamam bu sefer tamam yeterli artık. <laughs> Bu kadar değil artık yani.
Diğer taraf için büyük bir şanssızlık oldu. Ve
<laughs> Yalnız yapmayın. Tamam.
Konuşmayacağım.
Comeback Kushner'ı vurdu.
Comeback. Ve lar0k yakalıyor rakibini.
Oo!
Brave düşen isim. Anima tek başına. Ve lar0k görecek onu birazdan.
Yaparsa Anima yapar.
Anima bu kill'i aldı. Koşarak geliyor bu arada. Şimdi üzerine gitti rakibinin, Anima'nın hiçbir korkusu yok ki.
Anima!
Artık korkusuz oynaması gerek.
Anima bırak ya.
Mid'den açılan lar0k var. Brave ile karşı karşıya gelirler yalnız. Oo, lar0k.
Aa evet bu, abi G G.
Bu sefer bir info alma çabası pahalıya mal oldu.
Buradan sonrası G G gibi. Başladılar.
Hiç iyi kullan e, bir sonuç vermedi bu savunma ekibi için ve e, hücum ekibi de bunun akabinde ortayı kullanabilir istediği gibi. B'den açılma kararı var. Izzy bu arada şimdi Heaven'dan ilerliyor. Yalnız Rose'un önüne gelecekten iki vurdu Rose.
Oo, çok
Çok da geç reaksiyon verdi esasen ama bu kill almayı başardı. Rose'un bir flash'ı var. Üstüne gelen oyuncu burada izzy.
sıkıştı yalnız.
Ve tabii ki bu pozisyondan kurtulması özellikle Breach ultisinin akabinde biraz zordu. Ve şimdi herkesin yerini açığa çıkaran o ulti geliyor.
Karşılıklı nöron hırsızları.
Comeback durumun farkında. Izzy üstüne gelebilir. Şimdi bu pick. Noskoplar konuştu. Klasikler konuşacak. Izzy bir başka kill'i de almayı başardı ve Brave arkası
Abi başladılar.
Brave.
dönüyor.
Şeyler başladılar.
Kraven'i yakalıyor. Lloyd adına bir bire üç şansı var ama Izzy bu şansı on.
Hayır.
Şimdi uçacak Kushner tekrar ama bu sefer site'a geliyor ve Rose yakın.
Şimdi satın alma bakalım. Kutuda bir Hero Rifle var. Brave'de bir Bulldog.
Rose'u vurmayı
Ha, pistol round'unda
Oo.
başardı.
oynuyor resmen.
E, lar0k şu an görüyor.
Rose.
Brave'i çok iyi vuruş ve ultisi geldi bu kill'le birlikte.
Ay, çok güzel kill.
Bunu anında kullanabilir.
Bu arada Cydrex'in nereden geldiğini anladı. Cyderx'e gidip ultiyle öldürebilir mi aslında?
Şu an arkada kalan isim cyderx. dörde dört pozisyon ve ultiyi kullandı lar0k ama
Oo,
Ama çok erken.
akabinde hiçbir şey yok.
biraz geç yaptı evet. Hani
Arkadaşlarını beklemedi ve anima şimdi bir ultisiyle yanıt verecek Izzy.
Easy.
Easy ikinciyi de vurmuş.
İki kill'i birden almayı başardı.
Wow.
Baskı var Kushner.
Oo.
City'den bir tane skor buluyor ve şu an roundu neredeyse garantiliyor.
Sona kalan comeback.
Eternal Fire ama e, comeback gördü rakibini, artık
Gördü gördü.
Yalnız
garanti diyemeyiz herhalde.
bir v dört atarsan operatörle.
Anima da zamana tabii Eternal Fire oynadı. Site'de hala bir oyuncunun olduğunu biliyor Anima. Bu yüzden exit frag alma kararı geldi kendisinden.
Çok iyi.
Ee, bunu çok yapan bir takım aslında Eternal Fire ve şu an adım adım B B L PCIFIC tuzağa doğru geliyor.
Şimdi burada bir tuzak var. Oo, biz öldük şu an. Biz şu an öldük chat. Oo.
Flashlar var, paranoyalar var. Bir şekilde içeri atladı lar0k ama Anima'dan geçiş izni yok.
Anima vurma anima.
crewen girçiklerle birlikte biraz hasar vermeye çalışıyorlar.
Bomba.
Bombadan sonra headshot da geliyor Cydrex'ten.
İyi bir pistol trap'i vardı.
Tabanca roundu Eternal Fire için harika başladı. Öyle de tamamlanacak gibi Wallbang'le birlikte yine Anima.
Tuzağa geldik. Anima üçü de vuruyor. Comeback tek başına.
Loita'yı da yakalamış, comeback tek.
Şöyle çıkarayım.
Burada crewen A tarafında trap alıyor ama B'de Loita
Biraz Kuti Lloyd'u yakaladı. Artık smoke'umuz yok. Bu dert oldu.
O yok.
muhtemelen sadece Cydrex'i bekliyordu.
Bonus round.
Bu yüzden entry geliyor.
Split bu arada arkadaşlar en iyi map'leri.
Eternal Fire beş ve dört başladı.
Şöyle söyleyeyim.
Avantajlı başladı bu bonusa.
Biz geçen gün yenene kadar yedi kere oynamışlardı.
Ve şimdi comeback önde bir tane trap olduğunu hatırlatalım.
Split yedisini de kazanmışlardı.
Rose yalnız sızmaya çalışıyor ama çok dikkatsiz.
Anima bakıyor buraya. Abi inanılmaz.
Anima yakaladı onu. Ve şimdi izzy saksıda
Oo, bir de iki şey var. Buraya da bakamayacağız.
Oo,
Izzy'ye iş bile kalmadı.
Oo.
tertemiz.
Eternal Fire bu bonusu sadece bir kayıpla kazandı ve yerden silahları da alıyorlar.
sekiz yedi öne geçtiler. E, ilk mağlubiyetlerini Split'te bize karşı aldılar. Ondan önce yedi, yedi maçta yedi galibiyetle yüzde yüzlerdi.
Çok çok kazançlı çıkıyorlar. Bir tek herhalde Cydrex'in Guardian'ı kaldı elde ama şimdi Sky ultisi atıldı.
Bize daha iyi bu arada. Biz de oynamıştık onlara Split önceden. Rose'u vuracaklar.
Ve Cydrex Rose'u düşürdü Kushner.
Evet, oradakiler de evet bu açı da bayağı iyi.
Karbon gitti bu mermi.
beş ve üç.
Comeback'in de canı otuz.
Oo, comeback karbon.
lar0k yok. Hücum yine facialarla başladı. Ve Kushner kafes içerisinde arkadaşı varken burada Easy <laughs> Cydrex'in ultisi düştü ama
Cyderx sağ olsun easy vur.
Aa, Lloyd erken girdi.
Lloyd'una düştü. Ve comeback otuz canlı devam edecek.
beş round tur falan ağlayız.
Evet, hiç B'ye gidilmiyor. Bu arada yine A'ya
Yani
TikTok net geldi trapler için.
gelecekler. Ve Cydrex durumun farkında. Bir oyuncu düşürdü.
oy.
Mükemmel bir stun oldu. Baba Reis ultisi gelecek.
Havadaki adam öldü, farkındasınız değil mi?
Kill alabilir mi? lar0k hayır. Bu füze kimsenin yakınına bile gitmedi ve
Oo, füze de öldürdü.
Cydrex.
Cydrex'in füzeleri ise kill alıyor ve Cydrex
Cyderx.
Oy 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 oy.
üçlemeyi başardı.
Kutu'nun operatörüne gidiyoruz.
Muhtemelen bir ace atamayacak çünkü Kuti'nin üzerine gidiyorlar.
Hiç beklenmedik bu açı.
Kuti'nin de cross'u çok net açıkçası. Ama kaçırdı. Kraven onu vurdu ve bu ikiliyi, yani bu ikili çok tehditkar bir ikili. Özellikle ilk yarıda yaptıklarıyla ki Brave biraz kaşındı açıkçası.
Var mı?
Ya pozisyonda paranoya yaptıktan sonra koşmak istiyor bu.
Heyecanlanmıyoruz.
Ve şu an
Kraven timingi kötü oldu. Tam oradan cross çekerken yürüdükleri için aslında hemen hemen tam şeye denk geldi.
Ama Heaven'ı yeni aldı yalnız Eternal Fire ama e, bir saniye önce bakıyordu buraya. Kraven şimdi iki farklı oyuncuyu gördü.
Oo, Kraven'ı da gördüler.
Loita'nın kontağına ihtiyacı var.
Cyderx Loita'yı gördü bence.
Unraven'la oynarken C T tarafına doğru smoke geliyor.
Cyderx dört, Cyderx Ace'e gidiyor.
Cydrex'ten bir ace mi? Ona bırakmak isteyebilirler. Cydrex'in bitirişiyle mi split noktalanacak? Altlı üstlü double peek cross'u konuldu. Loita bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Loita'dan harika ince bir headshot. Yalnız Izzy izin vermiyor pozisyona.
Ve easy vurdu. Nice try Loita.
on üç yedi.
on üç yedi, seri bir bir. Final bu kadar. Tek taraflı geçmeyecek demek ki.
burayı güçlendirmeye çalışıyor.
Biraz dert herkes burada hatta. Biraz derde geçtim.
Ve şimdi ilerleyiş yapılırken Easy bu arada
Oo, helal.
İzzy.
Yoru'yla ilk kill'i aldı.
Comeback.
Brave Loita'yı yakalamış ve şu an comeback
Uuu.
Helal oğlum.
o iki ve iki değişim yaşandı Kraven'in skoru sayesinde site yerleşmeye çalışacaklar.
Raider'ı almış olduk. Bu kafes çok iyi bir kafes bu arada var ya. Bu kafes çok iyi kafes.
Ve burada
Long'da atıyorsunuz arkadaşlar.
Kushner.
Kushner Comeback'i düşürdü ve Kraven
Acayip.
Oo.
ortada.
Oo.
Kushner onu da vurdu. Rose tekti. Easy geldi, onu yakaladı. Açılışı yaptı,
Vay vay vay.
Evet, pistolü de Eternal Fire alıyor.
kapanışı yaptı. Easy Yorusu. Artık plant vakti. Rose'un ultisi olmayacak. Yakında kalmayı tercih etti Kraven. Vurursa ultisi gelecek bir yandan. Flash hemen yakında olduğu biliniyor ve birebir değişim yaşandı.
Birebir.
Kraven hala hayatta, dönemiyor arkasına.
Burayı bilmiyorlar mı?
Comeback'in sonrasında Brave onu düşürdü ve Kushner'ın bir ekstrası var.
Diyorlarmış. Sakin.
Saat içerisinde bir oyuncuyu yakalamış.
üç ve iki.
Ve bir yandan
Oo,
Oo, Easy bir tane daha
da Easy
fena darlıyor şu
vurdu.
baskı inanılmaz.
an.
Eternal
Aa.
Abi şu an chat easy şu an.
Fire. Birlikte geldi, birlikte bu saati temizledi.
Şu an easy yani.
Oo, yalnız Kuti'nin üzerine doğru yanıcı geldi. Oradan çıkamayabilir.
Güzel yanıcı.
Şimdi yalnız attığı ultiyle birlikte acayip çürüme etkisi yarattı. İçeri giriyor Kushner.
Aman.
Kambe'yi düşürdü. Hemen yapışkanı da eline çıkaracak ve Wallbang'le birlikte yakın taraftaki Rose bulunmuş side'ın solunda.
Aman. Smoke'tan da bir tane vurdular. Tarayıp. Abi şu an bizim sanırım default'u biraz şey yapmamız lazım. Çok utility hala ellerinde.
Cydrex buradan çıkmak ister mi?
Helal lar0k.
Yalnız Kushner'la Anima'yı yakalayan
Helal Kraven.
Oo.
lar0k'la Kraven. üçe üçte eşitlik var.
Hadi çok önde.
Perdeden çıkmak istemedi Cydrex. Şimdi yavaş yavaş hareket ediyor karşısına. lar0k gelecek.
Mükemmel finish.
Of, lar0k'un cross'u çok iyi yerde değildi ama çok iyi vurdu.
lar0k'tan harika bir headshot daha çıktı.
Kraven de çok iyi yere geçmiş.
Avantaj üç ve beşten üç ve ikiye
Burayı tahmin etmeyecekler.
Kraven'i hiç beklemiyorlar.
getirildi. Kraven'i beklemiyorlar.
Nice.
Alican kontrol etmediler. Round Kraven'in ellerinde. Şimdi tetik disiplini var ufaktan ama klonu ateş etti. Izzy'nin yeri belli. Backside'dan gelecek.
Oh, bravo.
Aa, vuramadı.
Oo, atışını kaçırdı.
Bravo, dört iki.
Kraven'in kill'i.
Yani yine entry'yi aldılar, ikinciyi aldılar.
Harika bir iş. üç ve beşte başladı.
beş ve üçten döndürüyoruz.
Özellikle lar0k ve crewen ikilisinden gelen killer.
B tarafında drone'a göstermeyip kill almaya çalışacak.
Ee, vurup kaçabilir.
Tabii Yoru'ya karşı çok dikkatli davranmaya çalışıyorlar.
Bu iyi oldu.
Bu drone işaretledi.
Güzel.
Easy'yi son anda çıkabildi ve Easy'nin A'ya döndüğünü görüyoruz.
Çok uzağa gitti bir de.
Bir ulti var. Ve şu an lar0k
Oo merhaba. Kutiyi yakaladılar ok. Çok güzel.
lar0k.
Kushner'ı yakaladı.
Aa, çok
Yalnız aman aman
Ulti
iyi ulti
aman.
mükemmel ilerliyor.
Cydrex'ten.
Site'e kaçmaları gerek oyuncuların ve kaçmayı da
Loita.
Herkes kaçtı lan. Oğlum ulti yedi bu arada.
başardılar. Ve şimdi birebir değişim.
O Animo ne?
üçe dört.
Yani hala avantaj var.
lar0k canı çok az. Plant alınacak gibi alındı ve şu an
Lar0k on can.
Yani
yerleşme vakti hücum ekibi için.
lar0k. Yani orada düşmemesi mucize. üç ve üç olabilirdi burası. Ama hala bir fırsatları var. Bir oyuncunun da bullara girdiğini düşünüyorlar.
Evet, oyun çözdük gibi bu arada. Öyle bir güzellik var. Yalnız üç ve üç oldu şu an.
Ve üç ve üç.
Ve bir oyuncumuzun canı yok ve izzy ultiyle herkesin infosunu toplayacak.
Reven Yoru'nun hırsızlığından sonra hareketlenince bir an için backside'deki oyuncu comeback'te açığa çıkarıldı.
Hadi bakalım.
Bu arada herkes öne çıkıyor. Fight atmak istediler ve
Oo!
Oo!
Fight atmak istedik ve herkesi vurduk, tamamdır.
avantajı da çevirdiler rakibi.
Şimdi direkt B hücumu var gibi duruyor.
Göz atılıyor. Önlerine bir tane smoke açıldı belki ama çok etkili olmayabilir. loita bu arada kafes içerisinde gelen Eceli dodge'ladı.
O trebi yer misiniz ya? Lan şeydi.
Klonu kıracak. Yakında bu arada işi var.
Loita.
loita vurmayı başardı rakibini site'deki oyuncunun da farkında ama kill'i
Abi loita bugün fena e, fena diyorum, özür dilerim.
Cydrex.
çıkartan cyderx ve Brave öncesinde site'deki
Oo, inanılmaz bir iş.
Özür dilerim.
arkadaşını düşürünce Loita'nın inanılmaz
<gasps>
Cydrex'e bakar mısın?
cyderx bir kill daha aldı ve avantaj büyük ölçüde
Direkt ne yapıyor abi?
Tamamen.
Eternal Fire'da ikiye dört.
Tamamen. Yani şu an için hala plant alınmış değil ama Cydrex bu roundu ipten aldı resmen.
dört ve iki. Abi split olmasın ya bura.
Tuttu, geri, geri getirdi. Comeback şimdi backside peek'ine bakıyor. Bir anda patlatma ile birlikte kayacak içeriye doğru, double peek'te yalnız brave.
Headshot yeterli değil.
Headshot'ı gönderdi ve
Cyderx bir headshot daha
Cydex.
Cydrex.
attı. O Kuti sızdı.
Oo, Kushner smoke'da alırken iki oyuncu karşılaşacak.
Kuti sızdı, eyvah enti.
Rose çok ortada kaldı iki oyuncu da.
Kushner. Ya çok tehlikeli.
Yani iki oyuncuya da gamble'dı bu.
Ahmet bir kişi abonelik hediye etmiş.
Vallahi kalabalık olabilir diye hücum
Teşekkür ediyorum. Alplerini ittiriyor.
Yani e, bu arada lar0k pek iyi
ekibi burada.
loita çok yalnız.
yardım getiremeyebilir. Yani smoke'tan oynaması gerekecek.
loita bir. loita iki.
loita yaşıyor ama.
loita!
Yani loita bu seri
loita yaşıyor ve yaşatıyor takımını. Eternal Fire'dan iki oyuncuyu söktü aldı resmen.
neler neler.
Backside'a doğru Cydrex'ten bir deneme var ama loita yine burada.
loita üç of. Onu abi.
Canavar gibi. Bugün loita, yani en çok kullandığım kelime loita oldu herhalde.
Yani comeback'in scope'u vardı. Şimdi A'ya plant almaya gidecek anima en azından onlar için.
Gerçekten e, muazzam performansı var Loita'nın ve bunun e, en kritik yerlerde yine devreye girdiğini
Evet.
Kamera var,
söyleyebiliriz.
Yani A'da da trap var, kamera var.
trapler var. Yalnız Astra'yı orada beklemezler.
Yani şu an B B L PCIFIC için her şey çok iyi gözüküyor derken.
Beklemeyeceğiz.
O yalnız Brave iki vurdu.
Yo ama ama Brave'i ignorelayıp direkt koşmalılar şu an side'a.
anima plant alabilecek. Ama ooo!
Oh.
Açıldı bir anda bu kafes ve kill
Aa.
Tamam.
geldi lar0k'tan. Eğer plant alınsaydı Brave'in tabii çekmesiyle beraber ki yıldızı yokmuş herhalde yerde.
iki bir ikiye gelmişti çünkü. Aslında yaptıkları şey işe yaradı. A'ya gitti. O yüzden bir anda dönmeye çalışacak.
Bilmiyorum daha önce bıraktı mı?
Bir evde o sırada sızdığı yerden iki vurdu.
Çok daha farklı şeyler olabilirdi. Basında niyetinde loita
E, hücum yapıyorlar loita.
Oh.
Ecel'den etkilenmedi. Önde bir klon. Bunun farkında kimse
Aa, kimse
loita çok sert şu an.
çıkamadı bu arada. Sadece bir oyuncu içeri girebildi ve
çıkamadı.
loita çok sert şu an.
loita iki tane
loita.
loita!
birden vurdu. Guardian'la harikalar yarattı.
<laughs> Bir saniyede bitti
Tekrar ki
İnanılmaz bir
round.
Rose'un kaldıkları da burada
adam.
loita iki kill, crewen iki, Rose bir.
unutulmamalı. Kalabalıklar. Cypher yeteneklerini aşabilecekler mi rahat rahat?
Aa, execute.
Ellerinde tabii bir yor olduğunu hatırlatalım. Ee, füzeler geliyor. crewen ince kesti. İçeride izzy plant alacak.
Kuti timing, Kuti
Buna engel olamaz ama
Aman.
timing.
qutionerx. Alttan geldi, Rose'u yakaladı.
Tabii.
Plant'e alındı. Izzy site'da kalacak mı?
Şu anda çıkamıyor T P kullanıp ama şimdi çıkmayı başardı ve canı çok az ama ultisi var.
T P attı. Tamam, çözeriz evet.
Bu ultiyi kullanabilir.
Böyle bir şeyimiz var.
crewen hemen çözer mi?
Yer gök ayna çekme yarıya kadar alınmasına engel oldu ve Animal'ın kill'i var şimdi.
Anima da vurdu yalnız.
İlerleyecekler. Çözülmediğinin farkındalardı.
Easy info'yu alıyor.
Şimdi çözülme çabası var. Loita kill'i aldı. Yarıya kadar hala alınabilmişti.
Güzel trap.
Cyderx tuzağa yakalanıyor. Arda arda fightlar.
Alamıyor.
Ne oluyor şu an hiçbir şey anlamıyorum.
Gerçekten büyük bir kaos.
Çözmediğimizi biliyorum. lar0k vurdu.
Çözülemedi.
Bir gir bir çık, ne oluyor?
Birebir fight. lar0k mu?
Bu nasıl bir V S?
Cyderx mi? Mermiler bitti. Bir flash var ama kullanamadı. lar0k vurdu.
Oh!
Cydrex'in Cyderx kill alamadı.
Oo!
Clutch inanılmaz anda geliyor ve fark üçe
Ne oldu oğlum? Bu round neydi? Bu round neydi? <laughs> Oğlum Astramon'un bir sol böyle
Vay vay vay.
çıkıyor.
soluna geçiyor, biri böyle sağına geçiyor, biri.
Yani lar0k oyunun içerisinde bir türlü giremedi.
Biri böyle soluna geçiyor, biri, biri sağına geçiyor. <laughs>
Ee...
Tekrar söylememize gerek yok herhalde.
Şimdi beş B hücumu geliyor.
Bunun biraz daha kolayını yapmak zorun, zorundalar şu anda ama bu da çok zor gerçekten.
Loita'dan bir show bekliyoruz hemen. Loita'dan şovu bekliyoruz.
Ve şimdi arda arda yetenekler atıldı.
Oo, yalnız flash geldi.
Comeback içeride füzelerden etkilenebilir.
Evet, Loita'dan, evet, Loita'yı jinxledim.
İki tane kill geldi Eternal Fire'dan ve side temizliyorlar.
Easy!
Herkese vurdu izzy.
B girişleri normalde bu kadar iyi olmuyordu ama artık bu girişle birlikte B'yi tamamen ele geçirmiş vaziyetteler.
Evet, izzy tamam sensin. En iyi sensin.
Ve izzy üçledi. Yor ultisi gelmek üzere.
Nice.
Cyderx Kraven'i vurdu.
on iki dokuz, üç fark.
Ve peşinden e, burada ultiyi de e, sağlamak üzere.
Sakin olalım. Sakin sakin dinleyelim.
Bu bir fake değil. Izzy ultiye sahip değil. Bu şekilde içeri girmeye çalışacak. Yine yeteneklerini attı ama Cydrex'in tabii bir ultisi vardı.
Oo, bu çok iyi bir şey.
Bu kullanıldı ve Lloyd içeride klonu kırıyor.
Oo, Loita.
Yeri belli. Vurabilir mi? Güçlü vuramadı ama Kraven'i
Oh, gitmeden vurdu. Rose da bir tane düşürmüş.
Kill almış.
yakalamış. Fakat Rose ultiyle birlikte Brave'i düşüren isim.
Güzel.
Ve şimdi plant alınmaya çalışılacak.
dört ve üç.
Bir anda çıkılabilir. İlk flash'ı harcadı lar0k.
Okey.
Burada plant alınamıyor.
Yavaşlattık. Şimdi hızlı oynayabiliriz biraz Spike'a.
Ve plant alınamamışken risk de artıyor açıkçası.
Aynen.
Şimdi alınabilecek. Anima Cross'u koydu. Yakında atılan bir tanesi daha Rose vurdu.
Çok güzel Rose.
Mükemmel bir kill aldı.
Çok güzel Rose.
Ve peşinden Anima'yı da
Rose!
Ve
düşürdü. Rose büyük oynuyor roundda. Tek başına kaldı Cyderx ve on üç B B L PCIFIC bu haritayı kazanmayı başardı.
Raven'ın kill'iyle beraber on üç on. Güzel haritaydı. Kafa kafaya haritaydı ama iki bir öne geçiyoruz. Bir haritaya Avrupa'da şampiyonluk geliyor. beş klasiğiz. Herhangi bir yatırımımız yok.
Hiç iyi bir <laughs> anti-eco performansı yoktu. Yani bazı anti-eco'lar çok problemli geçmişti
Hep Abyss değil de beşinci harita Abyss. beşe gidersek. Abyss'imiz bayağı iyi.
Eternal Fire için. Ama burada qutionerx iyi bir ikilik performans ve C'ye kadar geldiler.
Kötüyü Ghost'la yakalıyor. Güzel vuruşlar.
lar0k izzy yakaladı yalnız.
lar0k easy yakaladı yalnız.
Yerden rifle alabilir mi buna bakıyorum ama aldı.
Of!
Aldıktan
lar0k
lar0k.
sonra kill'i de buldu.
o canıyla yerden aldığı rifle'la bir kill daha çıkardı.
Yalnız yardım ölmeye devam ederken lar0k hala hayatta ve bir ve ikiye getirdi pozisyonu ama smoke içerisinde beklemedi Cydrex'i.
lar0k bir kill daha çıkardı. Aa, Hydrex'te otuz candı. Verdiğimiz hasara bak.
lar0k.
Sofa'da belki şimdi A'yı hedeflemek üzereler.
Bu C S'de sıkmaya falan B M deniyor arkadaşlar. T-Bag'de oturup kalkmak üzerinde.
A'da üç kişilik bir savunma var.
B M Bad Manners demek T-Bag'de e, böyle sallama çay gibi <laughs> oturup kalkman için düşünülmüş bir şey.
Ve Rose füzeler atıldı. Easy backside'e bir drone. Paranoia. Brave. Şimdi bir dash karşılıklı bu arada izzy yakaladı rakibini.
Hop, karşılıklı dash'ler. <gasps> Yalnız iki kill aldılar.
Cyderx ikili var ve Bol ve sofasında iyi bir konumdalar ama loita hala hayatta ve savunmayı mükemmel idare ediyorlar şu
Loita Guardian'a bir tane vurdu ama. Helal, loita bir tane daha tek attı. lar0k vurdu.
Vay vay.
Abi loita Guardian'ı ve lar0k
ana kadar. Yerden rifle buldu anima ama kill alamadı.
lar0k.
Ve şu an savunma ekibi biraz nefes alacak.
bayağı sıcak başladı haritaya. Volkan qutionerx az daha rezalet çıkıyordu Heaven'da.
Çünkü hücum ekibinin hiçbir üyesi kalmadı A'da.
Zaten ses verdi şu an için. Kendini kısaya kapatıyor. Ama gelen stun'la birlikte Loita'nın peek'i. Bir de flash geldi. Göz açtırmadılar ona.
Güzel, güzel bir test kullanımı güzel. Tam işaretledim.
Loita round'da.
Site'den çıkarken hasar almadı ve site'ı tamamen Eternal Fire'e bıraktılar. Savunma ekibinin elinde şu anda hazır bir ulti yok.
Ve bir ok atıldı, paranoya atıldı ama retake'e başlayamadılar da.
Yalnız paranoyayla retake'i engellediler.
Ve şimdi
Plante.
Şimdi oynuyoruz.
çıkacaklar. Çıkan oyuncu Rose burada Kraven
Kraven, Kraven.
Kraven!
çıkmadan.
Kraven üç.
Arkadaşlarından önce killleri almayı başarmış ama yanıtlar da geliyor bir yandan.
Kraven.
Mermi bitti.
yirmi canda anima ve burada
Aa, Kraven aggro oynasa orada
Vay
savunma ekibi gerekli
dördüncüyü bile vurabilirdi ama
vay vay vay.
müdahaleleri yapmaya devam ediyorlar.
Kraven'den üç kill'lik performans.
Kraven'in bu üç kill'lik performansının üzerine bir ekleme var.
Çok iyi retake. Plant bile alamadılar. Yani retake bile olmadı. Breach lar0k Heaven inanılmaz bir şey.
Şimdi
The Guardian loita inanılmaz bir şey.
bir Sova ultisiyle başlarken tek budur. Rose ve comeback asisti aldı.
O tag'i attı. Tamamlayan diğer taraftaki comeback oldu.
Baskı var ortadan ve e, bu Sova ultisiyle birlikte bu baskıyı pekiştirdiler.
Entry ile başlıyoruz. Silah rounduna da çok hızlı bir entry oldu. Aynı zamanda alt kontrol tamamen bizde.
Kill'in e, Kushner üzerinden çıkarıldığını görüyoruz.
Şu an harita kontrol anlamında da bayağı kötü durumda.
Haritanın kalan bölümünde dikkatli olmaları lazım.
O Brave nice shot yalnız.
One tap reaksiyonu Brave'in e,
Harika bir şey var.
Biraz rahatlattı onları.
F fanlarının içinin yağlarını eritecektir. E, ve bu tabii ki karşı Cypher'ın düşürülmesi demek onlar için.
Comeback mid'deki push'a devam. C'yi clearladığı için Brave dönüyorlar.
C'ye bu şekilde girebilmek de haritada şu koşullarda büyük bir lüks ve comeback.
Burada acaba comeback'e bakar mı? Bakması lazım normalde. Hiç bakmadı, okey.
Yalnız Easy'yi çok rahat düşürdü.
Yani bir, belki yalandan bakar diyecektim.
En kritik konulardan biri buydu.
Çünkü önceden de mid'e yürümüştü.
Yani e, bir lurk tehdidini ortadan kaldırmaktı B B L PCIFIC için.
dört ve üç beraber oynayalım. Bir ultimiz var bu arada. Bir ultisini yatırmak için mantıklı bir Yalnız onlar da bir ultisi yüzünden buraya aggro comeback dört.
elli saniye kala plant gelirken hemen ulti kararı gelecek. Yalnız comeback yakın mesafedeki oyuncuyu yakaladı ama Brave'i de buldu.
Ace gelir mi?
İnanılmaz bir iş comeback'ten. Smoke giriyor şimdi. Long tarafında olduğu belli. Yarıya kadar alınmaya çalışılacak loita tarafından. Cyderx mermileri gönderiyor. Yeri açığa çıktı.
Comeback, comeback.
Cydrex'ten yalnız bir line-up geldi orada.
Aa, çözdük. Ama cyderx üç vurdu.
Yani round belki B B L PCIFIC'e gidiyor ama
Herkesi vurdu yani.
Şimdi bir flash'ını gördükten sonra çok da önde kalmayacak ama Rose'un hala e, drone'u duruyor.
Oğlum ne kadar acıymış bu çay.
E, bir karşı drone geldi bu arada. Cyderx bu drone'u attı. Şimdi bir şoku beklenilecek ve T ultisi
ulti geliyor.
A'ya oynuyorlar yalnız.
A site'e atılacak gibi. Backside'e gider sanıyorum.
Oynuyorlar. E ulti de atılıyor.
Yalnız e, çıkamayabilir.
Dikkat.
Evet, bu ulti kısayı da kapatmak üzere atıldı.
Aa,
Oo,
Kushner
çıkamayacaklar. O yüzden savaşmak
daha iyi.
şimdi bu
zorundalar.
Oo, iyi bir ulti attılar.
Herkes stun yedi Kraven hariç.
ultinin içerisinde bu arada birçok yetenek atıldı ama çıkamadılar.
Ama tuttuk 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 oğlum.
Smoke'tan ve Smoke'tan çıkmak için ilk müdahaleler yapılırken Kraven'in ardından killleri var.
Oo!
Oo.
lar0k burada.
dört kişi hayattayız
Vay vay
Rose burada ve comeback de
şöyle bir roundda.
vay.
geldi desteğe.
Bir yandan da bayağı beğendim çıkabilseler de. Bak burada işte wave yapmama sıkıntısı var. Bu ulti C T'den yardım gelmesini engelliyor. Artı bu tarafta oynamayı engelliyor. Herkes bu tarafa geçti. Buraya stun artı paranoya attılar. Bizimkiler onları yedi. Ama şurada düşünmedikleri bir şey var. Bunları atınca bakın buradan bir stun çıktı. Flash çıktı. Yani Eternal FiRE giremedi içeri. Girebilse herkes yetenek etkisinde bizim takımdan.
Evet ve e, sekiz round geride kaldı.
Yani partnerlik yolu. Ama bu yıl bu turnuvadan üç tane olacak gibi.
Önemli bir
Bu ilki.
Kraven'in başı dertte.
safhadayız. B'ye gelinecek Easy. Şimdi site'ın üstünde Kraven'i bulabilirler mi? Kraven'i arıyorlar. Site'ın içerisinde Kraven bir tane vurduktan sonra şimdi arkadaşları yardıma gelecek ama yeterli bir vakitte yardıma gelemediler ve Eternal FiRE
O çıkartmadılar. Brave yukarıda bayağı iş yaptı.
Bum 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 bum.
çıkan herkesi, yardıma gelen herkesi
Çok hızlandı Eternal FiRE ya.
Bol bol.
Hızlanınca bu arada kazanıyorlar.
teker teker düşürdü ve dört oyuncuları da hayatta kaldı.
Bak iki tane hızlı round oynadılar. İkisini kazandılar.
Brave site arkasına kadar gelirken Kraven flash ardından pick ve yakalandı Kraven.
B B L Pacific'in Eternal Fire'ın tabii partnerlik yarışı yolunda.
Arkadaşları gelmeden burada pozisyon almak istedi ama bu flash
Yine kişi avantajını aldılar.
Oradan gelen yok.
İşin rengini değiştirdi ve on dört saniye kala plant'ı almaya çalışacaklar.
on beş saniye. Kurmalarını engelleyecek bir şeyimiz artık yok. O roket attılar bir de.
Ve pa- patlayıcıların önünden geçiyorlar yalnız.
Başta çıktık ama lar0k iki vurdu.
Birebir değişimde lar0k yanıt gelmedi.
lar0k!
lar0k üç vurdu.
Hala hayatta. lar0k'un killlerine bak. Bir iki alınabilir. Cydrex ilk önce arkadakini sonra
Abi çok iyi bu açı.
Cydrex!
cyderx bir ve iki.
öndekini vurdu. Ve clutch'ı aldı Eternal FiRE adına Bront.
Nice try.
Ee, B B L PCIFIC Kushner'da sanki bunu tespit etmek üzere.
Raid Boss diye geçen bir kişiye pistol verip üzerine armor aldırma işi.
Ee, A'daki oyuncular kamerayla tespit edilebilir ee, bir yandan.
Bazen iki tane yapan takımlar da oluyor.
Smoke içerisinde kimse girmedi.
Böyle iki kişi armor alıyor, iki tane silah droplanıyor.
Şimdi comeback Gong'a geçebilir.
İki raid boss yapıyorlar.
Site'e yerleşecekler sanıyorum.
Şimdi comeback'i raid boss yapmışız.
Yani evet, beşe beş
O bir
Duydular galiba.
fark.
güzel tarafı oynuyoruz. Eğer burada crewen bir tane güzel easy frag çıkarırsak ki çıkardı.
Evet evet evet. Yani crewen Brave'i biliyor ve Brave Prefire yedi resmen.
Tatlı olur. Artı stun'ı buraya attılar mesela. Stun'ı buraya harcamaları güzel oldu side harcamalarından sonra bence.
Üzerine doğru farklı açılardan gelen oyuncular var.
Bir tane daha vurdu.
Bir şekilde crewen hala yaşıyor bu arada.
Nasıl?
Çok iyi. Hem vakit aldı hem iki vurdu orada.
Takas alındı belki ama ikinci kill'i cyderx üzerinden alabilmesi mucize orada.
O Omen'la T'ye düştü.
Yaz comeback'i umarım easy tek atmaz.
Bence bitmiş olmalı round bu
Yani
Evet, yani burayı
şartlarda.
armor'u var dedik o kadar.
şu an tek bir kontağı, flashlar, stunlar, bunlarla tutmaya çalışacaklar ve Rose comeback ikilisinin killleri Loita'da destek verince tertemiz bir tabanca round oldu B B L PCIFIC için.
Adam Şerif'le geliyor. Güzel. İkisini biliyoruz. Comeback. Beloita. Bravo beyler. Güzel pistol. Güzel pistol. dört işaretliyiz. yedi altı.
Sadece Kraven'i kaybettiler.
<laughs> Vücut çalım attı gerçekten crewen orada.
Yani birebir bence drone'u arkasına kadar gönderdi.
<laughs> Özellikle rifle olan oyuncular ilk kontakta bir şey yakalarsa
Oyunun C'ye gideceğini hissetti Eternal Fire artık ve e, büyük bir rotasyon sağlıyorlar.
Evet.
çok rahatlatabilir. Mesela burada bir eve bayağı hasar var.
Ama zaman kazandırabilir mi Brave? Paranoyası var. Bunu şimdi kullanacak. Kushner'ın üzerine geldi bu arada Rose.
Rose, Rose, Rose ne yapıyor?
Kim kill'i çıkaracak?
Kör oldu, kör oldu Rose.
Rose!
Kushner'ı blok Rose zıplaya zıplaya bütün mermileri
Oo!
<laughs> Rose'un hareketlere bak.
dodge'ladı. Ve şimdi
Yalnız
Bütün şarjörü
Brave takas almış ama canı çok
yardım geldi, izi
attı.
az.
geldi.
Ve bu yardım geldikten sonra geri dönmeye başladılar.
Oğlum çok tilt bir sahne.
Koşa koşa.
Ah!
Ve Rose drone'dayken onun üzerine gitti. Izzy biraz komik bir görüntü. Izzy kill alıyor.
<laughs> C T'deki Trev'in kontağına çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Bonus'ta kazanırsak map'i koparıp şampiyonluğu artık ilan etmeye çok yakınlaşırız.
Stun'ı
Daha burada stun'ımız var.
burada bir kontrol oyuncusu yaşamadığı için B B L PCIFIC'te smoke atamıyorlar şu an için. Aa, bu arada yakında olduğunu gördü.
Şimdi stun, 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 stun gördünüz.
Hemen stun geliyor.
Nice, güzel stun.
Oyuncular yani kaçışmak zorunda kaldılar.
üçü de yedi. Şimdi kontağı herkes peek atsın.
Şimdi de Graffiti'nin kontağına bir peek var.
Hop peekler.
Ve double peek geliyor şu an için.
Aman.
Yalnız bir v bire kadar geldi pozisyon ve lar0k!
Of, burası nasıl bir ve bire geldi bilmiyorum ama lar0k şu an hiç bize round'u verecek bir kıvamda değil.
Larok'tan arda arda killer ve clutch'la bonus safhası kazanılmış oldu.
Yani
dokuz altı bonus da bizde.
kağıt üstünde bir v iki v bir.
Biz nereye? Bizi öldü.
O round çok ag- agresif başladı. bir dakika otuz bir saniye kala. Comeback'in entry'si.
Şimdi bir drone orayı clearlamak için Cydrex'te görürüz. Çıkarsa.
Şimdi drone'la birlikte temizlemeye çalışacaklar.
Evet, Cyderx göreceğiz. İşaretleyemedik ama.
Cyderx fark edildi.
Aa, yalnız geri kaçıyor. Ama o ne oluyor oğlum?
O ulti kararı var bu arada.
Bu agresiflik ne beyler? Tamam, sakin.
Anima sonuna bakacaktır.
Daha maç bitmedi.
Laro'yu duydu. Şimdi Spike yerde ama burayı kontrol edemez.
Anima vurdu şekilde. Abartmadı.
Drone geliyor. Anima iki oyuncuyu görecek. Peek'ini aldı, vuramadı.
Çok sıkıştı.
Zor kaldı bu pozisyonda ve Rose Anima'yı yakalıyor.
Nice. Çok güzel prono ya.
Brave açılacak. Elinde Stinger var. Kushner da C'den açılacak. Karşısında dört oyuncu var. Kushner mükemmel bir aim
Oo.
Tamam.
sekansı olabilirdi. İki tane burada en azından ama artık tek başına.
Tamam. Aa, sağ tık bile atmamış. Normal attı.
Cyderx Brave'i düşürdü comeback.
Cydrex'in A'da olduğunu biliyoruz.
Muazzam bir vuruş ve C'ye doğru gidiyor.
bir ve iki.
Şu anda B B L PCF oyuncuları cyderx koşar adım geldi. Bu arada ultiyi kullandı. Crewen ve yeri belli.
Buraya zınk ve on iki altı şampiyonluk için bir round Avrupa'da.
Cydrex'in comeback o mermiyi gönderdi. on iki altı.
Zamanlı olarak çıkarıldı.
Sor Estucu Soda'ya.
Izzy yine yakına girmek istiyor bu arada. Drone'a karşılık drone kullanıldı.
Eren Acar, evet.
Ortada kaldı yalnız izzy ve açıkta kaldı.
Easy Ent ile başlıyoruz.
Yetenek de kullanamadı. Buradan çıkamıyor. Entry veriyor.
beş ve dört. Ve ultileri var.
Rose'un entry'siyle birlikte aynı zamanda onun da artık bir ultisi var. A'da üç oyuncu Eternal Fire'da bir risk aldılar. Herhangi başka bir yere baskı olmadığının farkındalar.
Ben B B olsam direkt satın alırdım, satın alabiliyorsam. Kimi abi?
Cydrex peek alıyor belki ve bekliyor bu.
Zaten adamların takımı B B L.
Cydrex gördü rakibini. Füzeleri beş saniye içerisinde gelecek.
Brave.
Uzundan Brave yatacak mı?
üç kişiler.
Yatmayı tercih etti.
Sakin olalım.
Tabii ki bir Sova ultisi burada işleri karıştırabilir.
Güzel bir Sova ultisi yalnız o üç kişiyi bayağı dağıtabilir. Sanki onu yapmaya niyetli gibi Ross.
Savunma ekibi bir içini de burada kullanırken bakalım K O bir ikilisi ne kadar etkili olacak.
Ok hazır.
Yani anima full utility.
Rose. Evet.
Cyderx elinde ultiyi tutmuyor bu arada.
beş
Shortmaz içeri.
Ultiyi o kadar hızlı atamaz.
saniye. Yavaş yavaş kontak geliyorlar.
Yalnız burada stun yiyeceğiz.
Brave yakın bu arada, hala kendini göstermedi. Şimdi açacak burada, ilkini almayı başardı. Üzerine gelen ulti var. Bundan kurtulabilir mi? İki oyuncu teklenmiş vaziyette.
Evet.
Ultiler burada etkili ve peşinden içeri giriş Loita'dan Cydrex ancak bir tane vurabildi ve Kushner kazanamazsa Eternal Fire adına yolun sonu B B L PCF için zafere artık son adım.
Evet, o ulti dağıttı. O ulti dağıttı. O ulti dağıttı. üç ve bir. B B L PCF. Bu yılın başında önce Türkiye şampiyonu, şimdi Avrupa şampiyonu olmak için bir kill.
Kushner
Eski oyuncumuz qutionerx.
kafesin önünde ve yavaş yavaş ilerliyor.
Hemen set edit araya.
Sağında solunda karşısında birer oyuncu.
Kalan son oyuncu ve B B L PCF Challengers E M A'de Avrupa şampiyonu
Ve ilk önce sola peek alacak. Rose onu düşürdü ve Challengers bir E M A şampiyonu huzurlarınızda B B L PCF.
Eren Ronald gelecekti.
Mükemmel bir gurur. Yani geçen sene Ascension'da büyük finalde belki üç iki mağlup oldular ama birlikte kaldılar.
Let's go B B L PCF. Uh. Gururlar gurur gurur.
iki bin yirmi beşe birlikte başladılar.
Gururdur bu ya.